Beraber Brookhaven'da abim baba ben anne olacağım. Görürsünüz ki abim dedi ki erkek bebek olsun ve bu benim bebeğim. Bebek. Küfür etme.
Tamam hadi başlayalım. Arabamız bu.
Tamam inşallah videom hızlı diyor bana.
Evet.
Karakterim çok güzel.
Gidiyoruz.
Gidelim. Normalde şapka takmıştım. Hadi gidelim denize. Denize gidelim mi bu videoda?
Güzel güzel.
Bugün değil. Yarın denize gidelim.
Biraz yamuk sürüyorum ama olsun. Hızlı olduğu için tam şey yapamıyorum.
Yavaşlat o zaman.
Yavaşlatamam.
Ay.
Arabanın kendi hızı bu.
<gasps> Aa, düzgün sür.
Evet. <laughs> Olsun olsun.
Ay, kafam.
Belki.
Ev almadık. Kiralık ev aldık.
Alacağım araba.
Ben almayacağım.
Araba hızlı kardeşim. Başka araba mı seçsem diyorum. Ha?
Hiç haberim bilmiyorum.
Araba hızlı biraz. Aa, arabadan fırladım. Motoru seçecek mi?
Valla bilmiyorum. Aa, dur gözümüz çocuğumun gözüsünün içine şey girer toz.
Ha, o zaman yok. O zaman ama bir sorun var. Benim neyse bunu seç.
Tamam seç. Tamam bilmiyorum bu güzel almış.
Bu da güzel ama.
Yavaş sür arabayı. Arkadaşlar hep hızlı sürüyor çünkü. Ben böyle kayıt alayım.
Ben böyle seviyorum.
Hı.
Birinciden bir ev alayım.
Küfür etme.
Hop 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 yavrum. Ballı yumurta. Ha.
Araba düşecekti.
Alacağız. Hatta dur bir alayım ben bunu.
Piş piş piş. İnge inge. Piş piş piş. Ay çok tatlı gülüyor bak. O kimmiş lan?
Arabayı kilitleyelim.
Bak çok tatlı gülüyor. Sana vereyim de sen bak birazcık.
Yo.
Arkadaşlar hep böyle. Ya bunun alt katı yok. Neyse yeter mi bize?
Bir şey olmaz.
Neyse arkadaşlar neyse. Herkes neyse neyse neyse.
Valla.
Ne? <gasps> Ben banlayamıyorum abi.
Nasıl banlayamıyorsun lan?
O da arkadaş yapmadı ki. Ban. Kendi banlarsan banla.
Nerede oğlum bu?
Hiç bilmiyorum. Neyse makyaj.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Dur ben. Ya.
Ev hırsız gibi sen hala şey yapıyorsun.
Arkadaş piş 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 piş. Abi yanımda. Piş piş piş. Piş.
Ya oğlum polis lan bu. Lan gel buraya.
Çocuğumuz orada. Piş piş. Neredesin?
Ne şuradan? Ah.
Dışarıda mı?
Dışarıda bağımlı oldu, bağımlı. Git lan. Silah al eline, at ona.
Bak orası.
Ya!
Ne yapayım oğlum ya? Sinir ediyor insanı.
Şu Armet'e bakacaktım.
Gel.
Oyuncak.
Ben işe gideceğim hadi.
Dur bir şey söyleyeceğim. Çocuğa oda almadık. Ay odası yok. Odası yok derken şey yok.
Olmasın.
Yatma şeyi yok.
Tamam lan tamam. Al.
Çocuğumun olmazsa olması.
Ben hadi işe gideceğim ya, yemek yap.
Tamam ya.
Hadi oğlum hadi.
Çocuk koymaya çalışıyorum burada. Çocuk durmuyor. Ya niye olmuyor? Çocuğu sen koysana. Al.
Çünkü sen o da arkadaşın değilsin.
Nasıl?
Artık öylesin.
Tamam.
Survivor başlamış.
Çocuk uyusun bari biraz. Sesini kısın.
Zaten sessiz. Ben işe gideceğim, yemek yap.
Of ya, bıktım ya. Yemek yemeye başlasınlar.
Ben şey yapamam.
Armut var.
Ruffles ne? <laughs> Hatta ben gidiyorum ya.
Tamam vereceğim. Ya al yanına yemek. Valla kızarım ha.
Ben yemem. Ben yolda yerim. Kaza yapmazsam. <laughs>
Bir tane daha vereceğim, bekle.
Hayır senin ben tamam.
Pizza da. Yanına içecek alacağım.
Sen ne yapıyorsun?
Al verdim pizza.
Ben gidiyorum.
Al kola.
Hayır ben seni tam.
<laughs> Arkadaşlar. İçecek alsın, boğulur orada vallahi.
Oğlum zaten araba kola içiyor.
Ya işte acıkırsın belki.
Ne acıkması? Yemek veriyorlar zaten.
Olsun.
Oradan da beleş yemek mi?
Olsun. Piş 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 piş.
Garaj açık
Uyusun ne büyüsün nini. Tıpış tıpış yürüsün nini. Neyse.
Ne tip pişti pişti lan?
Kapatayım bunu da.
Ben gidiyorum lan.
Ana çocuğu odası. Bizim yatağın orada olacak.
Kaza yapıyordun galiba.
Yoksa sesini duymam.
Lan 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 Allah! Kaza yapıyorduk ya şey.
Arkadaşlar işe gitti. Ben ne yapacağım şimdi? Merak ettim. Akşam yemeği hazırlayayım ona o zaman. Allah'tan o aklıma geldi. <laughs> Bekle. Arkadaşlar ya hiç kanala abone olmuyorsunuz ya.
Ne? Benim eski kanalda da çok haberim var.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bak sizin için çok uğraştırıyorum ben.
Ne alaka?
Evet çok uğraş.
Emeğin yok lan.
Abi burada varmış. Neyse çocuğu buraya getireyim ben.
Varmış diyor. Vay anasını.
Bekle arkadaşlar, ben çocuğu hemen şuraya getireyim.
Kıyafet de gelir mi oğlum?
Hoppa.
Burası bizim yatağımız orada olacak. Arkadaşlar 2 dakika durun diyeceğim.
Oo.
Ha. Oyun biraz beni şey...
Kaza yaptı.
Ah! Arkadaşlar oyun kastı. Bende niye oyun kasıyor? Tamam.
Kaza yaptım.
Hı, çocuk koydum.
Bunlar.
Arayayım bari ne yapıyor. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Abi seni arıyorum. Ya dı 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 dı. Ay ne oldu acaba? Şuralara mı? İşe gideyim. Çocuğu alıp işe gideyim. Ne oldu acaba? İnşallah işinde bir şey olmamıştır. Ben bakayım. Işıkları da kapatayım. Fatura gelmesin boşuna. Boşuna harcamayalım. Işık kapatsana.
Hadi hadi.
Neyse açık kalsın. Heh, tamam. Kapanmıştır. Heh, tamam. Neyse açık kalsın. Hemen kapayım. İnşallah bir şey olmaz. Dur. Abi. İşin nerede? İş.
Şey var ya bak.
Uf ya.
Ambulans çağır.
Yok.
Ha?
2 dakika durun arkadaşlar. Tamam arkadaşlar hemen işin şu taraftaydı diye hatırlıyorum. Hemen gideyim koşu koşu. Uf ya arkadaşlar inşallah başına bir şey gelmemiştir. İnşallah. Çok korkuyorum. İşe buradan <gasps> ha, ne olmuş? Olamaz. Ambulansı çağırmam lazım. Ambulans. Arkadaşlar. Ambulans yok. Ya. Yardım edin, yardım edin.
Araba sürebiliyor musun?
Allah'tan araba sürebiliyorum ya. Dur.
Arkadaşlar.
Ne oldu böyle? Araba.
Aa, senin burada ne işin var?
İşte tam buraya park, şuraya park edecektim. Bayırdan aşağı döndüğüm an şuraya girdim.
Burada ne işin var ya? Arkadaşlar girdiği yere bakın ya. Tam da buraya girmiş. Neyse hadi sen işine git, merak etme.
Oğlum zaten buraya park edecektim.
Tamam gel, sabah akşam oldu. Gecenin 5'i. Hadi.
He he he.
Çocuk da uyudu kucağımda.
Hoppa.
Arkadaş. Hadi bay bay, ben gidiyorum.
Alışverişi yapıp geliyorum ben.
Ha, ben bu. Aa, parti var. Partiye gidelim mi? <laughs> Partiye gidelim.
Ha?
Arkadaşlar hiç böyle götürmüyor beni. Neyse yarın zaten
Tamircide çalışıyorum ben.
Yarın AVM'ye gideriz, tamam mı? İşim var AVM'de. Arkadaşımla buluşacağım. Var arkadaşım falan yok.
Şöyle.
Yanımda para vardı. Bir şey alırım. Ben marketteyim.
Ben arabayı park şey yapıyorum.
Ha, bu pizza alayım bir dilim. Hemen. Oradan Doritos alayım. Meyve suyu alayım. Süt alayım.
Şöyle. Şöyle.
Kredi kartı alırım bunları. Bir kola alayım. Aa, sağlıklı beslenmek için muz alalım. Bir tane daha. Elma. Ha, bakayım hemen. Almış mıyım? Bir de kırmızı elma. Tamam.
Şöyle.
Bekle.
Tamam.
Abi!
Ne oldu?
Gelin market yaptım. Kredi kartı sendeydik. Gel de parayı öde. Hadi.
Tamam.
Arkadaşlar ya. Şuradan da dondurma alalım. Para çok güzel. Para para para. Yayıl para. Hani şarkı hocam.
Allah!
Aa.
Ya ne yapıyorsun sen? Nereye park ediyorsun ya?
Su alamıyoruz arkadaşlar. Neyse evde su var zaten.
Kaza yapmayı öğrendim.
Mavi arabalı sen misin?
Yok.
Ne zaman geleceksin? Alışveriş yapıyorum.
Geldim zaten. Sarı.
Gel de yap. Öde şunları, öde.
Ne ödemesi?
Öde bunları.
Ne oldu?
Öde.
Ne oldu işte, ne oldu?
Gerekli malzemeleri aldım, hadi.
Ne oluyor lan?
Anam ne oldu lan? Al bunu.
Ah.
Çık bir.
Tamam ödedi.
Ya çık bir çık, ne yapıyorsun?
<laughs> Arkadaşlar girdiği yere bakın ya. Abi 3 dakika kaldı. Tamam. Part 2 gelmesini istiyorsunuz.
Ödenmiyor lan.
Kanala abone olun.
Ödenmiyor bu.
Tamam. Tamam.
Gel gidelim.
Aldım. Hadi gidelim. Uykum geldi ya. Çocuğu da
Helikopter ne yapıyor orada? Ne oluyor lan? Ya şu arada Allah!
bir kaza daha yaşandı.
Daha deminki büyüktü ama.
<laughs>
Ya ne yapıyor bunlar? Araba sürmeyi bilmiyorlar ki.
Arkadaşlar ben gideyim en iyisi. <laughs> Herkes böyle yapsın en iyisi. <laughs> Piknik yapalım. Ay AVM'ye gideceğim ben buradan.
Ne için?
Arkadaşımla buluşacağım.
Senin ben arkadaşına tüküreyim ben.
Neyse çocuğu uyutayım odasında.
Bu arada sen çok saçma giymişsin.
Ya boş ver ya.
Dur be bakacağım. Üstünü değiştir.
Ben değiştirme.
Etek falan giymişsin, üstünü değiştir.
Sen çıktı değiştireyim.
Hoppa.
Aa abi elime bak nasıl o. Elime
Ne?
böyle durdu. Ne yapacağım ya?
Hadi.
Ne yapacağım? Böyle durdu.
Üstünü değiştir dedi.
Tamam. Arkadaşlar beni dinlemiyor. Neyse ben üstümü değişip geliyorum. Arkadaşlar üstümü giyindim. Elim böyle kaldı. 2 dakika bekleyin. Yine bekletme. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu çok önemli. Arkadaşlar şu an dışarı çıkıyor ama ne yapacağımı bilmiyorum tabii ki evden koyacağım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Video bu kadar da part 2 gelmesi için kanala abone ol.